Çilek kız Elif.
Elsa al vardı da Elsa aldı.
Efendim bu ne heyecan? Bak heyecana bakar mısınız arkadaşlar ya?
Elsa mı var? Bence Elsa alsın.
Ay çok güzel.
Anne, Elsa lütfen Elsa.
Ne istiyorsun, Elsa mı? Elsa o zaman. Hadi doğum günü de oluyor zaten.
Onu on, on beş günde sene oldu.
Bir tane almış oluruz. <laughs>
on beş günde sene oldu değil mi?
Ne kadar çok getirmişim.
Anne Lola almıştım şimdi. Elsa.
Hadi bir tane seç bakalım, hangisini alacaksın?
Elsa. Bak orada Elsa var.
Elsa nerede? Ay balonlar üstüme üstüme geliyor.
Elsa orada.
Balonların arasında kaldım. Nerede Elsa?
Yani bilelim mi?
Göremiyorum ki.
Elsa.
Gerçekten balonlar üstüme üstüme geliyor.
Evet.
Ay.
Elsa ya.
<laughs> Balonlara bak, çıldırdım.
Elsa istiyor. Elsa.
Elif de çıldırdı.
Elif bu mu öbürkü mü?
Hangisi Elif? Al hadi. Balonlar durmuyor ki. Balonlar gerçekten durmuyor.
Evet.
Ay balonlara bak. <laughs> Elif balonların altında kalacaksın.
Sen hangisi güzel? He?
Elsa'lardan alabilirsin. Koyu mavi daha güzel bence yukarıdaki. İkisi aynı Yener, arkası onun. İki tarafı da aynı. Balonlar yerinde durmuyor yalnız Elif.
Evet, ben Lola almıştım arkadaşlar. Sonra
Lol var, baykuş kız var. Çoğu var onların zaten sende. Pepe bile var sende.
Pepe yok.
Pepe yok muydu?
Yok.
Vardı sanki.
Ha yoktu.
İyi hadi bakalım, baban aldı sana elsa balon.
Kesin.
Bağlayalım uçmasın.
Anne sen gel bağlı, ben bunu şöyle giderim bir açmaz.
Uçarsa zaten. Ben mi bağlayayım? Şöyle hafifçe bağlı.
Bence şöyle mi?
Ben parmağımı koyayım buraya. Sıkmasın bileğini.
Ne bu?
Sıksın sıksın.
Ama ben arkadaşım.
Evet, Elif balonunu aldı. Elsa balonunu aldı. Harika. Ay çok güzel. Gel bir yakından bakayım nasılmış bu. Dursa bakacağız da. Anna mı var? Gerçekten alamıyorum. Burada Anna var. Elsa da burada.
Allah.
Ve tut bakalım böyle balonunu. Ve biz ne yapacağız? Elsa'nın doğum günü partisini yapacağız değil mi? Elsa konseptli. Fotoğrafını çekeceğim.
Güzel.
Tamamdır.
Anne şuna bak.
Evet, yerinde durmuyor balonlar. Nasıl oynuyor bakar mısın? Hepsi uçsa nasıl olur? Şimdi
Seni çok seviyorum.
E bardak istedi mi bu?
evet.
Kaçtı?
Bardak istiyorsun değil mi Elif şimdi sarını? Bardak istiyormuş babası. Bir tane.
Çok güzel. Balon harikaymış Elif. Güzel de şişirmişler değil mi? Bayağı güzel uçuyor.
Burada at var.
Evet.
Sanat.
Aa evet, buraya göstermem lazım. Gerçekten girişi harika. Böyle hayvanlar koymuşlar sırayla. Ve şöyle en yukarıda bakar mısınız? Pegasus, kanatlı at. Ve ondan sonra da başka hayvanlar var. Çok güzel. Buraya gelin arkadaşlar, harika bir yer.
Elsa şeker.
Ve burada karşısında da ne var? Baloncular var, mısırcı var. Değil mi Elif?
Şekerler var heyecanlı. Olaf geyiği.
Evet. Şimdi Elif, videomuzu sonlandıralım.
Yayı bile var.
Söyle bakalım günün nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Anlat bakalım.
Evet, balon aldık.
Neler yaptın?
Şimdi sonundayız.
Evet.
Ve hayvanlar çok güzeldi arkadaşlar.
Evet, hayvanları gezdik.
Alacağım şimdi. Baba yolda geliyor.
Dolaştık.
Sonra dolaştık. Yemek yedik ilk önce.
Önce kahvaltı yaptık. Sonra hayvanat bahçesini gezdik.
Son, son hayvanat bahçesine girdik. Şimdi balon alıp gideceğiz eve.
Yo, daha gitmiyoruz. Biz kahve içmemiz lazım. Biraz kahve içelim, dinlenelim.
Evet, kahve içeceğiz.
Sonra da gideceğiz.
Gideceğiz.
İyi, hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim.
Sonra arabada yine belki video çekebiliriz.
Tamam. Olabilir. Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim biz. Olur mu?
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ayşe da bay bay desin. Ya Elsa.
Elsa'yı yakalayabilirsen. Hadi bakalım. Baban getiriyor mısırını. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hadi gel.